Anne, anneciğim, ben babamı özledim. Benim babam nerede?
Canım oğlum, sana bugüne kadar ben baktım büyüttüm. Senin baban yok.
Ama anne, bu imkansız. Babam olmasa ben nasıl olurum?
Aslında senin bir baban var ama baban burada yaşamıyor oğlum.
Anne, ben babamı çok merak ediyorum. Artık babamı görmek istiyorum. Yıllardır babamı görmedim.
Senin baban buradan çok uzaklarda bir Minecraft şehrinde yaşıyor oğlum. Hatta baban o şehrin başkanı.
Vay be anneciğim, demek benim babam bir başkan, öyle mi?
Evet, ben yıllar yıllar önce seni bir caminin avlusunda buldum. Sen o zamanlarda küçücük bir bebektin. Seni bir caminin avlusuna bırakıp gitmişler. Orada öylece tek başına duruyordun. Ben de o sırada oradan geçiyordum. Seni gördüm ve sana çok üzüldüm. İşte o gün seni o cami avlusundan almaya karar verdim. İşte o gün bugündür sana ben bakıyorum. Seni ben büyüttüm. Bu yaşına kadar getirdim.
Vay be, demek öyle. Ama ben babamı özledim. Babamı görmek istiyorum.
Peki o zaman babanı görmek istiyorsan Minecraft şehrine gideceksin. Orada fakir başkanı bulacaksın.
Fakir başkan mı? Vay be, demek benim babam fakir başkan.
Evet, fakir başkan senin gerçek baban. Bu kadar çok merak ediyorsan git hadi bul onu.
Tamam anneciğim, Minecraft şehrine gideceğim ve babamı bulacağım. Fakir başkanı bulacağım.
Umarım seni gördüklerinde sana iyi davranırlar oğlum. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim anneciğim. Ben şimdi gidiyorum. Babamı bulacağım. Umarım babamı bulabilirim. Minecraft şehrine doğru yola çıkacağım ve babamı bulacağım. İşte sonunda Minecraft şehrine de gelebildim. Demek benim babam buranın başkanı. Vay be, şuraya bak, ne kadar da büyük bir şehir. Ben bu kocaman şehirde babamı nereden bulacağım? Fakir başkanı nereden bulacağım? En iyisi şehirdekilere sorayım. Onlar bana babamın evini gösterirler. Hı, işte şurada birileri var. Merhaba amcacığım.
Merhaba ufaklık, sen de kimsin bakalım? Seni daha önce hiç görmemiştim.
Ben bu şehre yeni geldim. Babamı arıyorum. Siz benim babamı tanıyor musunuz?
Ne, babanı mı arıyorsun? Senin babanın adı neymiş bakalım? Ben bu şehirdeki herkesi tanırım tabii.
Benim babamın adı Fakir. Benim babam bu şehrin başkanıymış.
Ne, bir dakika bir dakika, fakir mi? Sen fakirin çocuğu musun?
Evet, yıllar önce beni caminin avlusuna bırakıp gitmişler. Şimdi babamı arıyorum.
Vay be, şu işe bak, demek bizim fakirin kayıp bir çocuğu varmış.
Siz Fakir Bey'in evini biliyor musunuz? Babamın evini biliyor musunuz?
Evet biliyorum tabii, tam sol taraftaki ev. Hemen buradan sola dönüyorsun, işte oradaki büyük ev senin babanın evi, yani fakirin evi.
Çok teşekkür ederim. Sonunda babama kavuşacağım.
Vay be, vallahi gözlerime inanamadım. Bizim fakirin kayıp bir çocuğu varmış demek.
İşte benim babamın evi burasıymış. Sonunda babama kavuşacağım be, yaşasın. Şu zile basayım en iyisi. Umarım babam evdedir. Baba, babacım Ben geldim, açın kapıyı.
Miray aşkım, kapı çalıyor. Kapıya bak aşkım, kim geldi?
Tamam fakir, açıyorum aşkım.
Allah Allah, kim geldi ki bu saatte?
Ay tamam açıyorum be, patlamayın. Ha? Sen de kimsin böyle ufaklık?
Şey, ben babamı arıyorum da.
Ne, babanı mı arıyorsun? Senin baban kim?
Benim babamın adı Fakir. Babam yoktu benim. Babamı aramaya geldim.
Ne, baban fakir mi?
Evet, burası benim.
Ay tamam açıyorum be, patlamayın. Ha? Sen de kimsin böyle?
Aramaya. Babam sensin.
Fakir bu çocuk. Ay bu çocuğun annesi kim fakir? Sen beni aldatmışsın resmen. Bu çocuk ne böyle?
Allah Allah, kafam karıştı şimdi. Ama böyle bir şey imkansız. Benim çocuğum olamaz bu.
Ben senin çocuğunum baba, kayıp çocuğunum.
Ay fakir, bu çocuk zaten aynı sana benziyor. Baksana şuna fakir, tıpkısının aynısı. Gözleri, saçları, her şeyi sana benziyor. Resmen bu çocuk senin kopyan.
Evet baba, ben senin çocuğunum.
Gerçekten de çocuk bana benziyor ya. Tıpkı bana benziyor.
Bu çocuk senin çocuğun fakir. Yazıklar olsun. Beni aldatmışsın.
Miray, olur mu öyle şey hayatım ya? Ben seni aldatır mıyım?
Bu çocuğun annesi kim o zaman fakir?
Benim annem köyde yaşıyor.
Evladım, imkansız böyle bir şey. Ben hiçbir zaman Miray'ı aldatmadım.
Fakir, sana yazıklar olsun. Senden ayrılıyorum, tamam mı? Boşanıyorum senden.
Miray saçmalama aşkım ya. Ben seni aldatmadım, yemin ederim.
Yalan söyleme fakir. Bu çocuk kim o zaman? Beni aldatmışsın. Başkasından çocuk yapmışsın. Şuna bak. Bana bunu nasıl yaptın fakir? Nasıl?
Evet, bu çocuk benim olabilir. Ama bu çocuk ikimizin çocuğu.
Evet, belki de ben sizin çocuğunuzumdur. Hastanede kaybolmuşumdur.
Böyle bir şey imkansız fakir. Beni aldatmışsın işte, aldatmışsın.
Madem öyle, o zaman bu çocuğu da alalım, hastaneye gidelim. Gidelim ve DNA testi yaptıralım. Bakalım bu çocuk benim miymiş, senin miymiş, kiminmiş ortaya çıkar.
Tamam o zaman. Eğer bu çocuğun annesi ben değilsem senden boşanırım ona göre.
Tamam, kabul, anlaştık. Bu çocuğun annesi sensin.
Evet, ben sizin kayıp çocuğunuz olabilirim. Hadi hastaneye gidelim.
Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi her şey ortaya çıkacak.
Evet Fakir Bey, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun.
Doktor bey, biz DNA testi yaptırmak istiyoruz.
Demek DNA testi yaptırmak istiyorsunuz. Tabii ki.
Evet doktor bey, bu çocuğun annesi kim öğrenmek istiyoruz.
Tabii ki bu çocuğun annesi ve babası kim olduğunu DNA testi yaparak öğrenebiliriz. Çok basit bir test zaten.
Evet, gerçek annem ve babamın kim olduğunu öğrenmek istiyorum.
Evet doktor bey, hemen başlayalım teste.
Evet, siz şöyle uzanın. Evet, sizden şimdi kan örnekleri alacağım. Tamamdır. Şimdi birazdan test sonucunuz çıkacak. Evet, DNA'nızı aldık. DNA'larınız bu şişelerin içinde. Şimdi test sonuçlarını açıklıyorum.
Açıklayın doktor Doktor bey, bu çocuk kimden? Öğrenmek istiyorum. Fakir beni aldattı mı?
Evet, test sonuçlarımız geldi. Hemen bilgisayardan kontrol edelim. Evet, işte test sonuçlarınız burada karşımda. Bu minik çocuğun babası fakir, %100 oranında eşleşiyor.
İşte size söylemiştim. Fakir benim babam demiştim.
Vay be, demek benim kayıp bir oğlum varmış.
Peki ya doktor bey, çocuğun annesi kim? Asıl önemli olan o. Annesi ben miyim yoksa başkası mı?
Evet, çocuğun annesine bakıyoruz. Evet, Miray Hanım, üzgünüm, bu çocuk size ait değil. %0 eşleşme. Çocuğun babası fakir ama annesi siz değilsiniz. Başka bir kadın.
Hı, benim annem başka bir kadın mı?
Nasıl olur doktor bey, inanmıyorum.
Biliyordum işte. Biliyordum. Beni aldattığını biliyordum fakir. Bu çocuk benim değil. Bu çocuğu kimden yaptın?
Üzgünüm ama sonuçlar bu şekilde. Çocuğun babası sizsiniz Fakir Bey. Ama Miray Hanım bu çocuğun annesi değil. Çocuğun annesi başka bir kadın yani.
Yazıklar olsun fakir sana. Yazıklar olsun.
Miray aşkım bir dakika. Açıklayabilirim aşkım, yemin ederim.
Niye açıklayacaksın ha? Neyi açıklayacaksın? Resmen beni aldatmışsın. Başka birinden çocuğun var.
Miray hayatım, istersen çocuğun önünde tartışmayalım şimdi.
Yazıklar olsun sana. Senden boşanıyorum fakir. Sen beni nasıl aldatırsın ha? Nasıl aldatırsın?
Vay be, canlı canlı bir yuvanın yıkılışına şahit oluyorum.
Senden boşanıyorum fakir, tamam mı? Senden boşanıyorum. Eşyalarını da al ve defol bu şehirden. Seni görmek istemiyorum.
Miray aşkım yemin ederim. Ne olur yapma. Affet beni aşkım. Affet.
Hayır fakir, defolup gideceksin bu şehirden. Çocuğunu da al ve git.
Ama aşkım.
Hı, özür dilerim. Yuvanızı ben yıktım. Hiç gelmemeliydim aslında. Biliyorum.
Senin bir suçun yok ufaklık. Sen sadece babanı görmek istemişsin.
Ben gelmeseydim siz hiç kavga etmeyecektiniz ve böyle ayrılmayacaktınız. Hepsi benim suçum. Çok özür dilerim.
Miray ne olur affet aşkım. Ne olur affet.
Hayır fakir, senden ayrıldım artık. Bundan sonra sakın karşıma çıkma.
Hepsi benim suçum, hepsi benim suçum. Bu şehre hiç gelmemeliydim. Babamı hiç merak etmemeliydim. Şimdi onların yuvasını bozdum. Ben en iyisi buradan gideyim. Zaten çok fazla rahatsızlık verdim.
Miray aşkım ne olur affet aşkım. Ne olur bir dinle. Açıklayabilirim aşkım.
Açıklayacak bir şey yok fakir. Beni aldatmışsın. Seninle asla bir daha barışmayacağım. Defol.
Yani burası da bir hastane yani. Bunu da söylemek istiyorum. Kavganızı dışarıda eder misiniz?
Hayır ya, olamaz. Yuvam yıkıldı. Miray'dan ayrılıyorum.
Boşandık ve bitti. <laughs> Bana bunu nasıl yaptın ha? Nasıl yaptın?
Yazıklar olsun. Gidiyorum ben, gidiyorum.
Miray aşkım dur. Bir yanlışlık var. Ben seni aldatmadım.
Hı, bir dakika bir dakika, test sonuçlarında bir karışıklık olmuş. O çocuğun babası fakir, annesi de Miray'mış. Ben karıştırmışım. Onlara yanlış bilgi verdim. Fakir aslında Miray'ı aldatmamış. Ben yanlış görmüşüm. Allah kahretsin, onlara yanlış bilgi verdim. Yuvaları benim yüzümden boş yere yıkıldı. Bu yanlışı düzeltmemiz lazım. Lütfen herkes yorumlara yazabilir mi? Herkes fakir Miray'ı aldatmadı yazsın. Test sonuçlarını yanlış bakmışım. Aslında fakir Miray'ı aldatmamış. Bu yanlış anlaşılmayı düzeltin. Yuvaları boşuna yıkılmasın. Ayrıca saat